İlk önce sen başlattın, en önce sen yavaşlattın, en uzağa sen gittin, en çabuk da sen döndün. Peki peki anladık. Sen neymişsin be abi?
Gençler bir dinleyin beni. Bir dakikalık rehberlik yapıyorum. Doktora gidersiniz ya, reçete yazar. Gidersiniz eczaneye. İşte şu ilaç, işte günde iki kez tok karnına. Ya aç karnına alsak ne olacak? Ölecek miyiz? Ama tok karnına. 28 yıllık eğitimciyim. Hocam tamam bunu anlatıyorsunuz ama neden? Neden? Biz de diyoruz ki neden olmasın? Zeki insanlarsınız, unutmayın. Kondisyon, kondisyon, kondisyon. Napolyon'a demişler ya para, para, para. Bizimkisi para değil. Bizimkisi neymiş parolamız? Kondisyon, kondisyon, kondisyon. Baktım farklı farklı insanlar, farklı farklı kişiler, gençler çok güzel bir izlenimler alıyor. Yani çok güzel sonuçlar alıyor.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker. And my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat.